Merhabalar, Arminin Örgüsü'ne hoş geldiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma hoş geldiniz. Instagram üzerinde paylaştığım bu bluzun şimdi size tarifini vereceğim arkadaşlar. Hem pratik hem çok rahat hem de sonbahar ve ilkbaharda kullanabileceğimiz harika bir bluz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, bunu başlarken ben bunu Mercedes iple kullandım ama aynı zamanda bunu her türlü iple de yapabiliriz. Yani yünlerle de yapabiliriz. Yine duruşu çok şık, çok güzel oluyor. Şimdi bunu ben simli bir iple de başladım. Bu ip de çok güzel. Simli olduğu için duruşu da e, harika oluyor. Yine pamuklu bir ip bu da. yüz gramlıktan beş adet kullandım. Beden olarak small, medium, large istenilen beden üç bedende bunu kullanabilir. Salaş olduğu için ve alt kısımda hiç lastik olmadığı için. Arka ve önü yüz ilmek olarak başlıyorsunuz. Şiş numaram dört buçuk numara ama eli sıkı olan insanlar için beşte kullanabiliyorsunuz. beş numarada kullanabilirsiniz. yüz ilmek başlıyoruz. yüz ilmekten sonra hemen ajurumuza geçiyoruz. Lastik yapmıyoruz. Ee, burada arkasını işlerken dümdüz işliyoruz. Sadece önde V açtığım için, onu da şimdi size tarifini tek tek vereceğim. Arkasını dümdüz işliyoruz ve kapatıyoruz. Hiçbir kesim bir şey yok. Boyu istenilen, e, istediği gibi boyunu uzun veya kısa yapabilir. Bu altmış üç santim. Koltuktan e, koltuğa kadar, yani koltuk kesimi aslında yok. Ayırdığım dikişini buradan kırk santim e, yapıyorsunuz. kırk santimden sonra yirmi üç santimi omuza bırakıyorsunuz. Kola gelince kolları da kırk ilmek lastikle başlıyorum. İsteyenler bunu düz de yapabilir ama ben lastikle başladım. Bilekte daha sıkı tutsun diye. Lastikten hemen sonra yirmi ilmek içten arttırarak sonra ajura geçiyorsunuz. Ajuru işliyorsunuz. Herhangi bir kesim, hiçbir şey yok. Sadece burada koltuğu son bitirim kesimimizde inanılmaz gevşek bir şekilde kesersek buradaki kasma olayını kaldırmış oluruz. Yakaya gelince V yaka açılışımızda ikiye ayırıyoruz. Buradan keserken iki sırada bir birer tane kesiyoruz. Sonuna kadar iki sırada bir birer tane ilmek sağdan ve soldan kesiyoruz. Omuzu dümdüz bir şekilde kapatıyoruz. Sayılarımız bu şekilde. Şimdi size ajurun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bir sıra bu yirmi ilmek üzerine ben şimdi başladım. Bir sıra düz gidip geldikten sonra şöyle işlerken hemen ilk ilmeğimi bir tane aldım, ikinciyi işledim. Bu yan dikişim için bırakıyorum bu iki ilmeği. Mile doluyorum. İkisini bir alıyorum. Doluyorum. İkisini bir alıyorum. Sıranın sonuna kadar bakın bu şekilde dola, İki ilmeği bir al, dola, iki ilmeği bir al yapıyorum. Sonunda sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Doluyorum. Son ilmeğim iki tane kalıyor. Bunu iki tane işledikten sonra arkanın tamamını ters olarak işliyorum. Ben biraz kıvırarak işliyorum. Bu şekilde işleyen arkadaşlar için tavsiye ederim. Önden arkaya alıyorsunuz işimizi. Bakın böyle işin daha muntazam ve güzel çıkışı için bu şekilde işlerseniz harika bir şekilde oluyor. İkinci arka sıramızda bakın böyle bütün sıra sonuna kadar hepsini ters olarak işliyorum. Üçüncü sıramızda yine iki ilmeğimizi işliyoruz. Buradaki püf noktamız yer değiştireceğiz şimdi. Arttırdığımız önde, şimdi kesiyoruz. Ondan sonra arttırıyoruz. Kesiyoruz, arttırıyoruz. Kesiyoruz, arttırıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Ye-, bu şekilde yaptığımız zaman yer değiştirmiş oluyoruz. Yerlerimizi yani kaydırmış oluyoruz. Yine arkaya gelince ters işliyoruz. Sıra sonuna kadar ters ilmeklerimizi yapıyoruz. Bu şekilde arkada normalde ajurlu modellerde, e, düz işlediğimiz zaman kayma yapar. Ama bunda herhangi bir şey olmuyor. Tekrar başlarken şimdi ilk sırada nasıl başlarsak aynı şekilde üçüncü sıramıza devam ediyoruz. Böyle yer kaymaca olduğu için harika güzel bir ajur. Bunu hırkalarda da kullanabilirsiniz. Tekrar şu sırayı size göstereyim. Başa dönüşü iki ilmeğimizi düz alıyoruz. Arttır, kes. Arttır, kes.
Sıra sonuna kadar ilk yaptığımız birinci sıradakini aynısını devam ediyoruz. Arttır kes. Yani ilk sırayı arttır kes olarak devam ediyoruz. Arka sıramızı hepsini ters olarak işliyoruz. İkinci sırada kesiyoruz. Sonra arttırıyoruz arkadaşlar. Bunu takip edersek ajurumuzda herhangi bir hiçbir şekilde kayma olmaz. Yerleri değişerek harika bir şekilde ajurlu bir modelimiz çıkar. Yakaya gelince yakadaki burada ondan sonra bütün omuzları diktikten sonra şuralardan ilmek alıyoruz. İlmek aldıktan sonra tüm çepeçevre hepsinden ilmeğimizi alıyoruz. Ortadan kesimimizi yaparak iki sıra sonra ortadan kesimimizi yaparak bu şekilde yakayı da tüm bir şekilde çıkartıyoruz. Bu gibi videoları beğeniyorsanız beni takibe alın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.